Hepinize merhaba Pişik T V, ben Pişik T V. Bugün sizlerle birlikte aksiyon dolu, bir o kadar korkunç, tırsanızı ettiren oyunumuzla karşınızdayız. Ve ben şu an odamdayım. Ya ben niye odamdayım? E o posterin amacı ne? Neyse arkadaşlar. Bizim not zaten sataşmadığı mahalle kalmadı. Benim mahalleye geldi. Şimdi ona gününü göstereceğim ama. Benim sapanımı aldım. İniyorum lan aşağı. Bir tane de adam tuttum. Silahlı milahlı. Onu da görürseniz şaşırmayın ha. Yani kendi vurmuş gibi koydum yana. <laughs> İnsanları zehirliyorum. Oo, Allah. Lan ne oluyor? Sokakta ne işin var lan senin? Abi ben dondurma satıyordum. Ne oluyor lan sana?
Yes, you.
Lan ne var bu sokakta satıyor ne?
I want you to release her.
Ha? Abi yani sen bana yanlış yere sattın.
No,
La sıkarım lan silah. Adam ol.
saw her in the trunk of your dirty van.
Ne olayım o zaman? Dondurma mı? Ama abicim tamam ya.
Shotgun that I made myself.
Sana bedava dondurma vereyim mi? Ha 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 ha. Sen kim olduğunu soruyorsun ki sana bedava dondurma vereyim.
I don't remember the names of all the
Benim adımı söyleyeyim mi? Dondurma. Lakabım da dondurma. Lan ne yapıyorsun? Don. Aa. Senin kaskını da kurtaramaz artık. Kaskına çok güveniyorsan. Ama senden bir dondurma yapılır iyi be. Hem de karamelli. <laughs> Lan oh. Lan bu ne lan? Birisi bunun içinde kus, kusmuş lan bildiğin. <laughs> Bu ne lan? <coughs> Öleceğim lan galiba. İdem öldürüyor beni. At harbi kask kurtarmadı ya la. O kadar güvenmiştim. Silah. Lan ne oluyor la bana? Lan, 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 lan. Güzel oluyorum. Ay. Ay. Ne yaptın lan bana? Ne yapacağım? İçine illüzyon iksiri koymuşum. Eee, gir lan şu arabaya. Bir de seninle uğraşıyorum. Aa, bırak beni. Kapa kapa. Çok yazıyor. Sapanım nerede benim? Kafasını kıracağım da. Şimdi benim sapan... Sap, sap, sapan nerede? Hem sapan demek ki burada değil. Sapan nereye? Mutfakta olabilir. Her şeyi mutfağa koyuyorum da. Böyle tuhaf bir kediyim ben de.
Aha buldum. Şimdi burada iyi bir ya hak çekiyoruz arkadaşlar. Verin lan şu bana. E, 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 ne? Şey. Kulübeyi plan yapacağım. Bir de şu çocukla uğraştım. Bütün vaktimi onunla uğraştım ya. Şu çocuklardan da bıktım. Şarkım da var ama neyse söylemiyorum. Aslında söylüyorum ama kimsenin umurunda değil zaten. Çok mutluyum la şu an. O çocuğu dondurmak bana iyi his bırakıyor. Ben de şimdi o hissini bozarım. Ha ya ha. Neredesin lan? Çık lan karşıma adam gibi. Gel la. Hadi V S atak. Neresindedir? Bak bir atışım var. Onu tutturamazsam senin kafanı kırarım. Allah'ım sen koru yarabbim. Allah. Allah. Ne geliyorsun lan? Ne var la bende? Sende bir şey var la. Yakalayacağım hatta seni. Sen böyle yürüyene kadar o gelene kadar. Kafanı kırarım. Kırdırtma lan bunu. Oğlum benim kafamda maske var lan, nasıl kıracağım? Masken seni o kadar korumuyor ama. Anam. Hayır lan. Eee ne oldu lan? Ana adam bir şey seni kaç. Aa. Ya gelmesene birader. Gelme bak, kötü olabilir. Bak, bak gelme dostum. Seni uyarıyorum. Uyar lan, seni uyarmandan mı korkacağım? Eee ee, birden korktu. Abi şapşık şapşık konuşma da bende. Şapşıksın zaten. Bak tipe bak. Bak. Sen maskeyle mi uyuyorsun lan? Ya bırak peşime. Allah'ın cezası. Allah. Allah. Ne hadi lan? Maske o kadar korumuyormuş değil mi? Maske sosyal mesafe. Kapa kapa. Acaba. Neyse. Neyse gidelim biraz. Uğraşan. Maskesi o kadar korumuyormuş demek ki. Neyse kafasını da kıracaktım ama neyse. Anne Rod amca beni sirke götürüyor. Değil mi? Değil mi lan? Ha beni dolandırdın mı yine? Çıkmaya korkuyorum la şu an.
Çıktım ama. Gezenizi. Aha Rod. Rod'un babası var mı da acaba? Ölmüştür la. Zaten bayağı yaşlıdır. <laughs> Rod bile yaşlıysa onun babasını düşünemiyorum bile. Herhalde maskeli bir maymundur, evet. Zaten bunun tipi bildiğin maymun. Bunu babası emzirmiş. Tamam lalim mi? Ama harbi senin tipe bak. Bak. Bunu kim emzirir ya? Bak maymun emzirmiş hatta. Koş koş hadi koş. Ne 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 ne. Rod beni tutamaz ki, Rod beni tutamaz ki. Gel oğlum benimle uğraşma lan. Köpek miyim ben? Evet. Ha yok, bir de maymun olayım. Evet. Maymun emzirdi zaten. Abi git. Seni eve tutacağım. Kötü seni. Oh. Bir gün bana kedi diyecekleri anı bekliyordum. O gün geldi ama peşime bırakmıyor bu manyak. Ya niye bırakmıyorsun lan? Bak koşamıyorum bak bak. Hıza bak. Gel kardeşim gel. Topla gel. Gel gel. La seni vakti öldürüyorum şu an. Bırak lan artık peşime. Manyak. Birader bak. Şimdi benim tanıdıklarım var. Duydun mu beni? Sen iyi bir alıp şuradan şuraya, şuradan şuraya çarpardır. Anladın mı? Oh, onlar kim be? Ee, şey var, Scary Teacher var. Sonra Hello Neighbor var. Lanetli bebek bilmem ne var. Ne? Ayım peşimi bıraksana da. Vallahi seni aslan kafesinde kilitlerim. Kitlese kitle la. Aslandan mı korkacağım ben? Aslanla dondurma yaparım. Aslanla dondurma yaparım. Yap yap. Senin dondurma olur. Bir gün ben de senin dondurma yapacağım. Hatta şu sirke satacağım la seni. Yani oğlum yeter lan yeter. Bak bak yürüyor bir bak. Bak yürüyüşe bak şunun. Bak tipe bak. Dondurma lekesi bile. Adam gibi yese de niye hayvan gibi yiyorsun? Maymun emzirmiş işte bunu. Boşuna demedim. Yani yeter. Sen suratına maske pardon maskeni tükürün. Tuh. Buyurun efendim. Bir tane bilet elli lira. İki tane bilet yüz lira. Oğlum benim mi kazıklıyorsun lan? Evet kazıklıyorum. Sen de beni kazıklıyorsun diye zaman.
La ben dondurmacıyım. Ben Rod'um. Ben kötülerin kötüsüyüm. Hatta analarıyım. Yapmam normal değil mi? Şöyle bir düşündüm de normalmiş. Ya bırakmayın peşime. Sen ucube surat. O sen Teen Titans bölümünü izledin mi onu? Ee, e, evet. La ben oradaki ucube surat mıyım? Evet. Tipe baksana. Tam bu ucube ya. Ama yeter oğlum. İki dakikadır peşimdesin ya. Ne var la benim derdim? Ha? Bana derdin ne? Hı? Derdin ne çocuğum? Derdin ne lan? Daha söylemedim. Şimdi sinir oldum. Hatta böyle konuşmuyor ya. Sordum soruya cevap vermiyor ya. İçimde yanma duygusunu uyandırıyor. İki saattir koşuyoruz da. Aslında ben koşuyorum. Sen yürüyorsun bildiğin. Tipsiz şey. Ya, ya çıkamıyorum. Rod biraz yardım et ya. Eee çıktım. Çıkamadım. Yere düştüm. Anam. Evet yeter. Azıcık da Rod. Vallahi şimdi birden bir, do bir dua isterim. Kafana meteor düşer. Büyüküm lan. Brawl Stars'ı tanımıyor musun? Ben Brawl Stars lan. Mobil oyun. Mobil ne lan? E, e, tamam bir şey demiyorum. Lan birader yeter. Sen neye bakıyorsun? Ben burada Rod'la uğraşıyorum. Hatta geliyor. Hoş gelmiyor. Hiç hoş gelmiyor hatta. Senin de düştüğün derde bak. Ay bak. La tata la, abi abicim. Ay. Ne abisi var ya? Abi de sana Allah seni cezanı versin. Allah cezanı senin yapacağın işe de sana da şimdi. Allah. Allah. Rahat beni kimse buraya koyamazlar. Özellikle küçük T V ise. Aha silah. Kilitleme. Sen kimin de sana da. Hmm. Sekmelere bakan diye. Bak boyum boyumun yetemeyeceğim yerlere niye koyuyorsunuz kardeşim? Bak. Yok bakamıyorum. Bildiğim bakamıyorum. Ya illa kediler kısa boylu diye mi kısa boylu yaptınız da beni? Aha. Aha.
I'm going to kids today.
Kır kır kır.
I'm looking for the chump clubby ones.
Söyle bana şu şarkıyı.
Find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Kaçan. Özgürlük. Allah. Kan kan kanla gidelim biz. Arkadaşlar kan kan tatiliniz başlıyor ya. Zaten okullar, okulların son günü. Başkaları için değildir büyük ihtimalle, neyse. Ya kamp alanı bu muydu lan? Bildiğim burası mezarlık. Şimdi makasla kanla. Lan? Lan? What? Oha! Sen merak etme. Bir yerden çıkan. Arkadaşlar. Benim... Ben, nasıl lan? Arkadaşlar biz, arkadaşlar o kapı açılıyor muydu? Oha lan. Hoppa. Nerede orası? İntikam. <laughs> Bulacağım seni. O elindeki ne lan? Oğlum nerede kaldı? Lan onu ben özel sürücü koltuğuma yanıma taşıyorum. Ay lan. Bir de seninle uğraşıyorum ya. Tövbe tövbe ya. Uğraştığım kişiye bak. Rod. Rod ya isim mi olur ya? Tips. Bir daha mı sıksam lan? Çok iyiydi lan. Çok iyi sıkılıyor lan. Ne lan kim daha büyük adam şimdi? He? Ne oldu ne oldu? Maskeni çıkarayım mı? Sakın lan. O zaman hiç fantazim kalmaz. Kalmaz sen. Ee, şimdi kafanı sıkacağım zaten. Kafana hedef aldım. Allah lan. Hem kaçırdım hem reklama bastım.
Lords Mobile. Play now.
Pardon.
Ho, söz sözlerin ne Rod? Hiçbir şey. Seni donduracağım. Allah. Beni donduracakmış. Manyak herife bak. Ben kim dondurduğunu gördüm. Kilitle. Niye her yeri kilitliyorsun? Sanki ya ne var? Kilitle. Şaşırdık mı şaşırmadık. Burada bir şey vardı sanki. Bunu da açamıyorum abi. Yani hiçbir şey yokmuş da. Ne oluyor lan? Ee, şey. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım? Elimde silah var. Ama bir anahtarcık yok ya. Gel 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 hadi hadi. Allah'ın cezasına geliyor. Titreşimde kalırsın. Maskem yer, masken yarım kalmıştı o, o yüzden çıkıyorum. Yanlış anlamadım. Evet, burada hiçbir şey kalmadı. Her şeyi aldım götürdüm. Kapıyı kapat. Buraya gidelim. Şu an nereye gittiğimi bilmiyoruz. Salladım gitti şu an. Oo, bizimkinin planları varmış. Bakın Ice Cream dörtte dediğim gibi, demediğim gibi bence buraya bir tane dükkan açacak. Dur. Son gülen iyi gülermiş ha. Değil mi lan? Tabii lan. <laughs> Herkes öyle diyor. Aslında kimse öyle diyemiyor lan. Kim demiş lan hiçbir şey? Ben değil. O kesin. Lan yeter lan. Lan yeter. Ne bana derdin? Ha ne? Gel gel gel. Suratına yapıştıracağım seni. Ucube. Allah. Titreşim olma. Bodurma kal. Deli midir nedir ya? Ya ben niye sıktım? Hadi bir daha izleyeyim. Şimdi mermim doldu ve Rod da öyle yatıyor. Uyusun da büyüsün ninni. Minnacık Rod olsun ninni. Şarkı yeniye başladım ninni. Lan niye her zaman sonu ninni ile bitiyor ninni. E, e, ne diyorum lan ben? Şimdi ben burada ne yapacağım? Buna hiç sıkıp sıkıp duruyorum. Pati biliyor. Allah sana pati. Pati mi dövüyorum arkadaşlar?
Ya. Yere yattım. Hop. Hop yanlış tuş. Hop. Evet, pusuya yattığıma göre avı bekleyelim. Oraya kadar gider mi sizce arkadaşlar? Bir deneyelim. Hazır durdu. Diyorlar. <laughs> Neyse. Ben de böyle birisiyim arkadaşlar işte. Elimdekini bir A V M gibi kullanarak adamı kafadan vurdum. <laughs> Kafadan da galiba. Neyse. Şu mermiyi yeniden doldurayım da ne olur ne olmaz. Hop. Geri geldim arkadaşlar. Bak bir de nasıl söylüyor. Ya. Ben bunu bir daha vuracağım. Çok canım istiyordu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok uzattıysam. Ama çok kolay. Ve çok da vurulması eğlenceli his veriyor. Aynen. Titreşim modundan gitme dedik sana. Bu da ayrı bir denemene ya. Sakın denemenin kanalını çalma. O zaman çok... Ya birader sinir etme insan. Açılmayacaksan açılmayacağım de ya. Cam kırar. Allah. Ne kaçarmış arkadaşım da. İşe yaramadı arkadaşlar. Sakın evde denemeyin. Bir daha vuracağım. <laughs> Çok güzel vuruluyor ama ne yapayım? Onun suçu. Çok güzel vurulmasaydı o da. Allah. <laughs> Daha vuruluyor ya. Evet, burada da hiçbir şey kalmadı. Çünkü hiçbir şey yok ki. Hadi ben gidiyorum. Adios. Kapayalım. Açalım. Metro istasyonunun olduğu yere gidelim. Dondurma çeşitleri ne yerde lan? Her şu şehirleri vardır acaba. Oo, metro istasyonu. Hiç kullanmadım metroyu. Bilmedim ki. <laughs> Niye bineyim? Pardon. Nasıl yaptım ben onu çok merak ediyorum.
Aksiyon müziği. Aksiyon şarkısı pardon. O, o koca kafa. Seni koca kafa. Ne oldu lan? Daha işlemedi. Abi, abi, abicim. Konuşarak halledelim mi? Ne konuşması oğlum? Elektrik silahıyla kafama kafama çaldın. Şimdi ben seni yerlere çalacağım. Dur lan sen.
Selamlar savaşçı. Free Fire'a hoş geldin. Bu oyun
O geldim geldim. Yine ne olur mu? Evet. Tadı nasılmış? Kötüymüş. Ee, tarifi Google'dan yazarak buldum da. Allah ne lan? Üstümden tren geçti arkadaşlar.
Free Fire'a hoş geldin.
Bir geçmiş olsunuzu alırım. Yüzde yedi izledim arkadaşlar. S, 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 tat, t. Demek siz almamışsın. Lan onu ben ne kadar zorluklarla aldım biliyor musun? Hiç zorluk çekmedim hatta. Kilitli. Kapalı. Kapalı. Ne yapacağım ne bileyim. Bir de bura var. Bir de bura. Hiçbir şey yok. Kapalı. Hmm. Aa, yeter lan. Arkadaşlar ben burada kaldım da galiba. Hmm. Patiler yetmiyor. Kuvvetim o yüzden yetmiyor demektir. Kapıyı kim kilitledi? Rod aç şu kapıyı. Bakkalımı istiyorum. Marketimi istiyorum. Teyzemi istiyorum. Annemi istiyorum. Babamı istiyorum.
Ben nasıl silahı? Şimdi sen kilitle de kilitle bir şey yok. Arkadaşlar oyunda sıkıntı mı var? Sıkıntı bende mi? Ya da kör mü oldum böyle? Hmm. Aha. Hiçbir şey olmuyor lan bunlarla. Arkadaşlar yeşil kabloyu mu keseyim yoksa kırmızı kabloyu mu? Hiçbir türlü kesemiyorum da. Pardon. Arkadaşlar ben bir günümü galiba burada geçireceğim. Gülme lan kafanı karadığımın çocuğu. Üzgünüm arkadaşlar ama bu da yani. Aç la şu kapıyı. Ee, ben şimdi buradan aşağıcağım. Rahat. Hiç komik değil. Bak ben kışkırtma yapıyorsun bir gün sen de ben ben, ben de biraz artık tırsıyorum. Neyse diyecektim ki bir günde ben de sana kışkırtma yapacağım. O zaman göreceksin. Öleceksin. Masken de çıkacak gidecek. Kuşlar gibi uçacak. Arkadaşlar video bitti. Maalesef ben buraya kaldım. Fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Yorumlar açılırsa. Rod burada ne var la? <laughs> Ses değiştirici koy. Arkadaşlar video bitti. Ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Kurtardım ya kurtarın lütfen. Aslında ben kendim kurtarırım da. Neyse siz anladınız işte. Görüşürüz. Goodbye, see you. Kendinize iyi bakın. Bye bye.